Arkadaşlar kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. İlk videom olduğu için biraz heyecanlı ve ne yapacağını pek bilemez bir haldeyim. O yüzden hatalarım olabilir, lütfen idare edin. Videoya geçmeden önce kısaca bir Elbaf'a değinmek istiyorum. Bu konu hakkında ayrı bir video yapmak istiyordum ama tayfa şu an Elbaf'a gitmekte ve geç kalmamak için birkaç şey söylemek istiyorum. Uzunca bir süredir Elbaf'ta tıpkı Wano'da olduğu gibi kayıp yüzyıl ve gelişmiş krallıkla ilgili bazı bilgilerin olabileceğini düşünüyordum. Muhtemelen herkes bunu düşünüyordu. Ama ben bunların Wano'daki gibi küçük şeylerden ziyade daha belirgin ve anahtar niteliğinde olacaklarını düşünüyorum. Evet, tam videonun editini bitirmiştim ki bölüm bin yüz yirmi beşi okudum. Bu yüzden videoyu burada kesmek zorunda kaldım. Yayınlanan yeni bölümde birçok yeni şey oldu. Ama bölüm incelemesi yapmadığım için tabii ki bunlara değinmeyeceğim. Sadece bu kısımda değinmem gerektiği için videoyu böldüm. Bu video yayınlandığında muhtemelen bölüm bin yüz yirmi beş çıkalı en az bir hafta olmuş olacak. Çünkü söylediğim gibi yeni bir kanal açtım. Yeni videoları yüklüyorum. İlk videomu çekiyorum. Ve yayınlamam biraz zaman almıştır. Bu bölümün tartışmasız en çarpıcı kısmı beş kadimden Aziz Satürn'ün ölmesiydi. Hem de öyle bir ölmek ki bir anda gizemli bir şekilde tutuşmaya başladı ve iskeletine kadar yandı. beş kadimden bir tanesi öldüğü için de yerine Kutsal Şövalyelerin lideri Figarland Garling atandı. Yani Shanks'ın müstakbel babası. Kanalımdaki dengeyi oturtana kadar bölüm incelemeleri çekmeyi düşünmüyorum. Ama çekmeyi düşündüğüm teori videolarından bir tanesi bununla bayağı bir alakalıydı. Muhtemelen buna orada değinirim detaylı bir şekilde. Videoya geri dönelim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Ben yanık yara izli adamı duymadan önce son yol tabletinin de Elbaf'ta olduğunu düşünüyordum. Ama Elbaf'ta herhangi bir tablet olmasa bile ortalama yaşam sürelerinden dolayı bu dönemle ilgili ciddi bilgilere sahip olabileceklerini düşünüyorum. Aynı zamanda birçok hikayeleri de olmalı. Seri sona ermeden önce bir time skip'in kesinlikle geleceğini ve bu time skip'in de Elbaf'ta olacağını düşünüyorum. Hikaye şu anda hızlandı ve sona doğru gidiyoruz ama korsanlar tarafı ve hükümet tarafı ayrı ayrı güçlendi. Ancak denizciler bu sırada çok aşağıda kaldı gibi geldi bana. Denizciler tarafına bakıyorum, mevcut üç amiral önceki üç amiralin biraz gerisinde kaldı, hatta bayağı bir gerisinde kaldı. Bunun sebebi de evet Marineford Savaşı oldu, Sengoku emekli oldu, Filo Amiralliği için bir savaş döndü ve kaybeden Kuzan istifa etti, kazanan Sakazuki Filo Amirali oldu. Denizciler de oluşan bu boşluğu ellerinde kalifiye eleman olmadığı için bu pozisyonları ilk kez kendi içinde yetişen kor amirallerden almayıp bildiğiniz seçmeyle aldılar.
Dolayısıyla yeni gelen iki amiral önceki amirallerden çok farklıydı. Ne denizcilerin geleneklerini biliyorlar, ne eğitimlerini aldılar. Sadece belli bir güçte oldukları için amiral oldular. Ama ben amiral olan bu ikiliden Aramaki'nin amiral seviyesine yakın olduğunu bile düşünmüyorum. Tamam, güçlü bir karakter, meyvesi güzel ama kendisi amiral seviyesinde değil. Ama denizcilerin ellerinde potansiyelli karakterler var. Mesela Garp'ın uğruna Yonko'nun mekanını bastığı ve denizcilerin geleceği olarak bahsettiği Coby var. Coby'yi yakın zamanda gördüğümüzde Luffy'ye One Piece'i almasına izin vermeyeceğini söylemesi, Karasakal'la karşılaşıp küçük bir çatışmaya girmesi, Karasakal'la bir diyaloğa girmesi, Coby'nin serideki yerini ve çizgisini bence net olarak gösterdi bizlere. Ama Coby bize gösterdiği potansiyelinden şu an çok daha uzakta ve o seviyelere gelmesine daha var. Coby'nin en azından Korsanlar Kralı adaylarını zorlayabilecek seviyeye gelmesi lazım. Yani Luffy veya bir başkası Korsanlar Kralı oldu, One Piece'i buldu, büyük dövüş yaşandı, seri bitti. E ondan sonra bize gösterilen prologda Coby güçlendi. Ne anladım ben o işten? Coby'nin prolog zamanlarında kendi gücünü göstermesi, işte buralara geldi denmesi kimseyi tatmin edeceğini düşünmüyorum. Ben de Coby'nin sahada bir şeyler göstermesi gerektiğini, artık seriye dahil olması gerektiğini düşünüyorum. Sadece Coby de değil, amiral adayı olarak görülen diğer iki kişi de Smoker ve X-Drake. İkisi de şu an güçsüz seviyelerde. X-Drake'in ne halde olduğunu Wano'da zaten gördük. Smoker'ı uzun süredir görmüyoruz. Belki o güçlenmiş olabilir ama amiral seviyelerine gelmiş midir? Ben pek zannetmiyorum. Onlarla da bitmiyor. Luffy'nin de daha gitmesi gereken yerler var. Tamam, beşinci vitesi açtı, şu an çok güçlü. Kaido'yu yendi. Ama ben Prime Garp, Prime Roger, Prime Beyaz Sakal seviyelerinde olduğunu düşünmüyorum. Ya da mevcut Shanks'ın seviyesinde olduğunu da düşünmüyorum. Hükümete bir tehdit oluşturabilmesi için daha gitmesi gereken çok yol var. Ve Luffy'nin nihai hedefi bu üçü de değil. Bu üçünün de üstünde Joy Boy. Joy Boy'un kendisinin de değil, bir aracıyla yaptığı saldırıyla Luffy'nin hasar veremediği beş kademe yaptıklarını gördük. Adamlar geri çekilmek zorunda kaldı. Imu dizlerinin üstüne kapaklandı. Dehşet içinde kaldı. Luffy'nin geçmesi gereken kişi Joy Boy'sa Luffy'nin de daha çok yolu var. Ben yakın zamanda bir time skip geleceğini, bu time skip'ten sonra da şu an mental olarak çökmüş Borsalino'nun emekli olacağını düşünüyorum. Fujitora büyük ihtimalle istifa eder. Suni Amiral Aramaki'ye de ne olduğu açıkçası benim çok umurumda değil. Şimdi geçelim videomuzun ana konusuna. Bizlere Shanks'ın villain olabileceğini düşündüren ilk sahneye gidelim. Manga'da dokuz yüz yedi, animede sekiz yüz seksen yedinci bölüm. Burada beş kademin sıklıkla beklediği mekanı görüyoruz. Yüzü kapşonlu bir adamla konuşuyorlar ve daha sonra görüyoruz ki o yüzü kapşonlu kişi Shanks ve beş kademe bir korsanla ilgili konuşmak istediğini söylüyor. Bu sahneyi ilk gördüğümde ben ne oluyor lan demiştim. Sahnede dikkat çeken bir diğer olaysa Jüpiter'in bu görüşmeyi senin isteğin üzerine ayarladık demesiydi. Normal şartlarda dünya hükümetinin tepesindeki adamlarla bir Yonko'nun görüşmesi mümkün bile değil. En azından barışçıl şartlarda mümkün değil.
Ama Shanks nedenini bilmediğimiz bir sebepten ötürü ayrıcalıklı gibi görünüyordu. Bunun nedeni olarak da birçok kişi Shanks'ın aslında Kutsal Şövalyelerin lideri Garling'in oğlu olduğunu düşünmeleri. Hakkında konuşmak istediği korsan Luffy miydi, Karasakal mıydı veya başka bir korsan mıydı bilmiyoruz. Ama bu konuşmadan sonra hükümetin Luffy hakkında büyük önlemler alması ve onu öldürmek için üst düzey bir ajanlarını feda ederek üstüne bir de Yonko'yu kızdırma pahasına öldürmeye çalışması bayağı bir tuhaftı. Ama zaten olayın oralara gelmesi bile tuhaf ya. Bunca zamandır her şeyden haberi olan hükümet Luffy'nin lastik meyvesi yediğini, pardon Nika meyvesi yediğini bilmiyordu. Şimdi öğrendi. Her şekilde Luffy'ye yaptıkları müdahale geç bir müdahale zaten. Bu adam bu kadar büyük tehditse bu zamana kadar niye beklediniz? Karasakal hakkında konuşmak istediyse de bazıları şunu söylüyor. Eğer Shanks Karasakal'ın bu kadar büyük tehdit olduğunu biliyorsa, Beyaz Sakal'ı uyarmaya gidiyorsa, hükümeti uyarmaya gidiyorsa bu zamana kadar kendisi neden bir önlem almadı? Aslında pek çok tartışmanın ve teorinin çıkış noktası da zaten burası. Bir de Shanks'ın lastik meyvesinin konumunu hükümetle olan bağlantıları sayesinde öğrendiği ve kişisel yararı için kullanmak istediğine dair teoriler var. Bu teorilere göre Shanks meyveyi kendisi için çaldı ama Luffy meyveyi yiyince planları suya düştü. Çünkü Luffy'yi ortadan kaldırsa bile meyvenin nerede ve ne zaman ortaya çıkacağı belirsizdi. Bu yüzden de Shanks Luffy'yi kendi isteği doğrultusunda manipüle etti ve zamanı gelince Luffy'den faydalanacak. Ben Shanks'ın kötü adam olabileceğini düşünerek jenerik senaryoda bir yorum yapacak olursam, Shanks Roger'dan dolayı şartların henüz olgunlaşmadığını ve Raftel'e gitmenin de One Piece'i bulmanın da bir işe yaramayacağını biliyordu. O yüzden lastik meyvesini yemiş Luffy'yi gerçekten manipüle etmiş olabilir. Hatta dikkat ederseniz Shanks Luffy meyvesini uyandırdıktan ve Nika ortaya çıktıktan sonra harekete geçiyor. Kötü ikiz kardeş ve Imu teorisi. Bu teoriye göre Shanks'ın kötü bir ikiz kardeşi var ve Gorosei ile görüşmeye giden de oydu. Shanks'a benzediği için de yüzünü kapattı. Hatta yanık yara izli adam da Shanks'ın ikiz kardeşinin ta kendisiydi. Yani Shanks kötü adam değil, barışı sağlamaya çalışıyor. Bu işleri yapan da kötü ikiz kardeşi. Hatta Kara Sakal'la işbirliği yapan ikizi. Ama eğer durum böyleyse kötü ikizin yanık yara izli adam olma ihtimali devre dışı kalır. Çünkü Kara Sakal ve tayfası yanık yara izli adamı tanımıyordu. Shanks'ın inanılmaz seyahat hızı da kötü bir ikizinin olmasına, yani kendisinden bir tane daha olmasına bağlıyorlar. Örneğin birkaç gün önce Kaido ile dövüşürken bir anda Marineford'un içinde bitmişti. Benim bu konu hakkındaki kişisel görüşümse bu durum çok fazlasıyla klişe ve bir dayanağı da yok. O da zaman zaman saçmalasa bile klişelerden olabildiğince uzak durmaya çalışır. Üstelik bu teorinin temellerinden biri ise Shanks'ın seyahat hızıdır. Shanks zaten seride çok fazla görülmüyor. Görüldüğü zamanlarda da farklı zaman dilimlerinde görünüyor.
Marineford Savaşı'ndan önce Kaido ile çarpışan diyelim ki ikiz kardeşiydi. İkiz kardeşi gerçekten kötüyse Shanks'ın işine gelecek bir şeyi niye yapsın ki? Dahası ikizi de olsa gözündeki yara olmamalı, ne bileyim sol kolu yerinde duruyor olmalı. Kaido bunu fark etmedi mi? Hatta hadi diyelim mucizevi şekilde ikisi de aynı yaraları almış olsun. Güçleri de mi aynı? Kaido fark etmiyor mu karşısındakinin Shanks olduğunu? Yanık yara izli adam olayına gelirsek de hani kendisi zaten tamamen bilinmeyen bir karakter. İstediğiniz yaftayı yapıştırabilirsiniz. Aslında bu diyebilirsiniz. Ama bunun için ne bileyim hükümetin bir adamı veya hatta Gaban bile çok daha mantıklı. Çünkü Gaban uzun süredir gözükmüyor ve tabletle bağlantı kuran son kişiler Roger korsanlarıydı. Tableti alıp koruyor olabilir Gaban. Veya bunu hükümet de yapıyor olabilir. Gayet mantıklı olurdu. Imu teorisine göre de Shanks aslında Garling'in değil Imu'nun oğlu ve korsan dahi olsa dünyayı yöneten kişilerin arkasındaki gizli liderin oğlu olduğu için ona Sengoku dahi kimse hiçbir şey yapamıyor. Shanks da Imu adına gizliden gizliye kirli işler çeviriyor ve zamanı geldiğinde Imu'nun yanına oturacak. Tabi bu da elimizde hiçbir bilgi olmadığı için diğerleri gibi çok desteksiz bir iddia. Bana göre Garling'in oğlu olması daha muhtemel. En azından saç renkleri benziyor. Yine de düşük bir ihtimal olsa da Imu'nun oğlu olma ihtimali de var tabii ki. Onu bilinçli olarak Roger'ın gemisine göndermiş ve daha sonra bağlantı kurarak isteği doğrultusunda kullanıyor bile olabilir. İkiz kardeş teorisinde ise belirli bir temele oturtulan bir iddia da var. Bu da Shanks ve Beyaz Sakal'ın konuşmasına dayanıyor. Bildiğiniz gibi Shanks Beyaz Sakal'a gidip onu uyarmış ve Ace'i geri çağırmasını istemişti. Bu konuşmada Beyaz Sakal Shanks'a sana bakınca o herifin açtığı yaralarım sızlıyor demişti. Bu teoriye göre kastettiği kişi Roger değil Shanks'ın ikiziydi. Beyaz Sakal orada gerçekten kimi kastetti bilmiyorum ama Roger'ı kastetmediğini düşünüyorum. Çünkü Roger ve Beyaz Sakal en son karşılaştıklarında Beyaz Sakal'ın çok fazla yarası yoktu. Şimdi de gelelim Shanks'ın villain olmadığını destekleyen teorilere. Shanks ana karakter Luffy'ye yön veren, değerli şapkasını hediye etmiş ve uğruna kolunu feda etmiş birisi. Dahası sırf barışı sağlayabilmek için Kaido ile mücadele edip Marineford'a girmiş ve savaşa son vererek barışı sağlamış birisi. Üstelik Roger'ın ideallerini teslim almış, Luffy sırf ona benziyor ve onun gerçek hayalini paylaştığı için şapkasını vermiş birisi. Şimdiye kadar gördüğümüz sahnelerde kötü olabileceğini gösteren tek şey bir iki panelden fazlası değil. Videonun bu son bölümünde ise bahsettiğim bu konular için kişisel yorumlarımı yapacağım. İlk olarak Shanks gerçekten de Garling'in oğlu veya çok yakını olabilir. Ya da bambaşka bir üst düzey yetkilinin. Elimizdeki ipuçları ve popüler teorilere de bakacak olursak Shanks da Buggy de bebekken Roger'ın gemisine gelmiş olabilir. Roger'ın Hiyori ve Momonosuke'yi severken Rayleigh'e dönüp bir bebek tutmayalı ne kadar zaman geçti demesi de bunu destekliyor aslında. Tanrı Vadisi'ndeki savaştan sonra bu kaos ortamının içinde kalmış olmaları gayet yüksek bir ihtimal. Eğer durum gerçekten böyleyse de Gorosei ile yaptığı konuşmada açıklanmış olabilir. Çünkü kökeni sayesinde bu tür ayrıcalıklara sahip olabilir.
Ayrıca demin söylemeyi unuttum ama Jüpiter'in söylediğinin bir benzerini de Sengoku söylemişti. Ama bütün bunlar Shanks'ın gerçekten de barışı sağlamaya çalışan birisi olduğunu bilmelerinden dolayı da olabilir. Gerçekten kötü bir karakter olabilir. Luffy'den bahsetmiş olabilir. Kara Sakal'dan bahsetmiş olabilir. Kara Sakal'a ayrı bir takıntısı da olabilir. Ama bu kadarcık bilgiden kesin bir şey söylemek çok zor. Bekleyip görmek lazım bu kısımları. Diğer bir konuysa Roger'ın Shanks'a ne söylediği. Büyük ihtimalle o zamana kadar Roger'ın hayalini tamamladığı için gemiden ayrılacağını ve kendi hayatını yaşayacağını düşünüyordu. Ve Roger ona öleceğini söylediği için ağlamış olabilir. Bunu neden Shanks'a, sadece Shanks'a söylediğini bilmiyorum. Ama gemisinde uzunca bir zaman geçiren Oden'in Roger'ın ölümüne şaşırması bu bilgiyi herkesin bilmediğini gösteriyor. Shanks'a gizlice söylemiş ve Shanks da bunu bilen birkaç kişiden birisi olmuş olabilir. Aslında bunu yapmaması için de bir sebep yok. Shanks'ın Luffy'ye verdiği şapkayı Roger Shanks'a vermişti aslında. Ve Roger korsanları ile ilgili gördüğümüz sahnelere bakacak olursak Roger gerçekten de Shanks'a değer veren bir insandı. Hani Roger'ın Shanks'a söylediğini bize niye göstermediler diyecek olursanız da bence tamamen gizem katmak için yapılmış bir şey. Arkadaşlar yanlış hatırlamışım, kusura bakmayın. Shanks Roger'a birkaç soru sorduktan ve Roger bu soruları cevapladıktan sonra ağlamaya başlamış. Ki bu durumda gerçekten kökeniyle ilgili bir şeyler duymuş ve Roger'a sormuş olabilir. Roger da bunu doğrulayınca ağlamış olabilir. Bu ihtimali birazcık kuvvetlendirdi benim gözümde. Sadece kendisine çalıştığı senaryoda da Luffy'ye meyveyi gerçekten kaptırmış ve tek çıkar yol olarak onu kullanmayı düşünmüş olabilir. Hatta bu yüzden kolunu bile feda etmiş olabilir. Çünkü Luffy giderse meyve de gidecek. Meyveyi bir daha bulması belki de imkansız olacaktı. Bununla karşılaştırıldığında da kolunu feda etmesi onun için o kadar önemli değildi belki. Ama bütün bunlara rağmen Shanks Luffy'yi nasıl yönlendirebilir? Ben bunu bilmiyorum. Adam yıllardır bağlantı bile kurmuyor Luffy ile. Marineford'a giriş sebebi de gene Luffy için olabilir. Nasıl ki yıllar önce onu kurtarmak için kolunu feda ettiyse, çünkü Luffy One Piece için bir anahtar olacaktı onun için. Aynı şekilde Marineford'a da Luffy'yi kurtarmak için girmiş olabilir. Diğer yandansa Kara Sakal'la bir işbirliği olabilir ve Kara Sakal'ın Beyaz Sakal'ın da dediği gibi fazla kibirli olduğunu bildiğinden kendi gücünü abartıp denizcileri tek başına karşısına alabileceğini düşünmüş olabilir. Bu yüzden de Kara Sakal'ı oradan çekip çıkartmak için gitmiş olabilir. Tabi gidiş her türlü Luffy'ye yaradı, o ayrı bir mesele. Bu arada bunlar benim düşüncelerim olsa da genel olarak iki taraftan da düşünmeye çalışarak yorum yaptım. Kişisel tahmin ve düşüncem Shanks'ın villain olmadığı yönünde. Bütün bu şeylerin, bütün bu gizemlerin, Shanks'ın işte Gorosei ile görüşmesinin, seriye gizem katmak için Oda tarafından bilinçli olarak yapıldığını düşünüyorum ve Shanks kesinlikle villain çıkmayacak. Çünkü benim gördüğüm kadarıyla bunun mantıklı bir tarafı yok.
Üstelik Shanks Oda'nın en sevdiği karakterlerden ve kendisine benzettiği bir karakter. O da kendisine benzettiği bir karakteri bu hale sokar mı? Bence sokmaz. Hani bir de şöyle bir şey var. Elimizde zaten iki tane büyük final boss adayı var. Imu ve Karasakal. E serinin sonlarına da geldik. E Shanks gibi güçlü bir karakteri villain yapıp işleri niye daha karmaşık hale soksun ki? Ama bunlara rağmen de Shanks yine de villain çıkarsa ben hayal kırıklığına uğrarım. Bu arada benim final boss adayım Imu. Sizce final boss Karasakal mı olur, Imu mu olur ya da başka bir karakter mi olur? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kanala abone olup varsa diğer konular hakkındaki fikirlerinizi de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü ilk videomdan bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Gelecek videolarda görüşmek üzere.